And in, in the last game we missed uh, many things. Yeah? Team spirit, fightings, deep runs, and we have to show this. And then, yeah, we want to show a much better performance than in, in the last game.
Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ee, son oynamış olduğumuz Kasımpaşa karşılaşmasından sonra zaten basın toplantısında e, belki felaket diyemeyeceğim ama e, berbat bir performans gösterdik diyebilirim. Elbette ki bunlar futbolda olabiliyor ama bunu değiştirmemiz gerekiyor. Daha iyi performans göstermemiz gerekiyor Antalyaspor karşılaşmasında. E, Antalyaspor iyi bir rakip. E, sonuç olarak iyi bir rakibe e, karşı oynayacağız. E, oyunu geriden kurmaya çalışan, pas oyunuyla çıkmaya çalışan bir rakibe karşı oynayacağız. İkili mücadelelerde daha iyi olmamız gerekiyor. Ee, daha fazla savaş vermemiz gerekiyor. Ee, ne yazık ki son haftalarda, özellikle son maçta defans arkasına olan koşularda olsun, takım ruhunu kaybetmede olsun bazı eksikliklerimiz oldu. Bunları bu karşılaşmada kesinlikle çok çok daha iyi yapmamız lazım. Öncelikle Lubo tekrardan bize katıldığı için ve antrenmanlara başladığı için çok mutlu olduğumu e, söylemem gerekiyor. E, oynayabilir. Eğer oynaması durumunda müsaitliğine göre e, ilk on birde oynatabilirim. Ce- e, Celil'in evet cezası bitti, kart cezası bitti ancak e, henüz antrenmanlara başlamadı. E, ne yazık ki devam eden bir sakatlığı var. Marius evet bizimle, e, daha önce de söylemiştim. E, bazı oyuncularımız olmadığında, dar kadromuz olduğu için bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz o pozisyonları doldurma anlamında. Ee, bazen dediğim gibi bu zorluklar bizi istemediğimiz performanslar göstermeye itebiliyor. Tabii e, diğer e, bazı e, oyuncularımızla alakalı, sakatlıklarıyla alakalı bazı soru işaretlerimiz var. Onları yarın e, net bir şekilde değerlendireceğiz ve e, nasıl bir on bir ile çıkacağımıza karar vereceğiz. E, beni zaten ikinci sorunuza cevap verecek olursam, beni zaten bilirsiniz. Yapım olarak hakemler hakkında çok fazla konuşmayı seven biri değilim. Bazı arkadaşlarım zaten bana bir video gönderdi dün akşamki pozisyonla alakalı. Büyük takımlara bir ayrıcalık tanınıyor da demek istemiyorum ama bazı takımları arasındaki fark diyebilirim. Sonuç olarak aynı hakemdi. Hatta Osimhen'in teması bence Marius'un temasından biraz daha sert olduğunu düşünüyorum. Ancak ona herhangi bir kart verilmedi. Marius ise sarı kart görüp cezalı duruma düştü. Tabii bazı insanlar bu tür şeyler olunca da yabancı hakem talebinde de bulunabiliyorlar. Bu da çok normal. Umarım gelecekte hakemlerimiz çok daha adaletli olur. Herkese eşit derecede kararlar verirler.